İsabel seninle mezara ben, gecemi gündüz eder, ölene senle ben, İsabel, İsabel, İsabel. Ben Fevzi Kaan Türker, piyano çalıyorum, org çalıyorum yani. Pandeminin dolayısıyla babam düğünlere gidemiyordu. Ben de babamın orgunu aldım, işte çalmaya başladım. İşte video attım bir akşam dedim, evde canım sıkılıyordu. Ondan sonra saat 2 bizi arıyor akrabalar. Fevzi ünlü oldu. Herkes onu konuşuyor. Herkes onu paylaşıyor. Öyle öyle yayıldı. Evet, konserlere çıkıyorum. Sefa abimle geçen ay konserdeydim. Çok güzel konser yaptık. İleride müzik öğretmeni ya da şarkıcı. İşte kral reis diyorlar. Videolarımı beğeniyorlar. İşte düşünerek atıyorum videolarımı, hangi şarkıyı yapsam, ne yapsam, ne edeceğim düşünüyorum ilk bir. Ondan sonra yapıyorum. Sokağa çıkıyorum. Reis, kral diyorlar.
En çok hangi?
Sefa abimin şarkılarını.
Geçen de konsere çıktım. Konser nasıldı?
Evet. Konser çok güzeldi. <laughs> Elim ayağıma dolaştı ilk bir. Ondan sonra ama güzel yaptık. Güzel oldu. Buradan şunu belirtmek isterim. Başkanımıza çok teşekkür ederim beni çıkarttığı için.
Yapıyor, videolar yapıyor. Yani kendi tarzınca izleyicilerimiz de izlediği gibi, gördükleri gibi o şekilde şarkılar yapıyor, yorumlarını katıyor. Melodilerini onlara göre uydurmaya çalışıyor. Öyle yapıyor diyelim. Vallahi son günleri bayağı bir dolu dolu geçiyor. Hareketli, yorucu, yoğun tempolu, koşturmacalı ama güzel tatlı telaşlar diyelim biz bunlara. Bu şekilde geçiyor. Yani Fevzi'ye ilk etaptaki patlaması zaten pandemi döneminde gerçekleşti. Yasakların gelmesiyle, eşimin de orgu eve getirmesiyle, işte Fevzi videolar çekip aynı yine bu tarzda kendini sosyal medyaya atmasıyla falan bu şekilde bu duruma geldik. Eğitimine devam ediyor, okuluna devam ediyor. O zaten hani ikinci bir plana kesinlikle atılamaz. Onun kontrolünü kontrollü bir şekilde götürmek, zaten biz onun takibini yapıyoruz. Gerekirse ek derslerini de aldıracağız, akşam da olmuş olsa. Ben o şekilde her zaman Fevzi'ye yanındayım, destek olacağım. Kesinlikle hani o şekilde bu durumda böyle ilerleyeceğiz. Bu tarafı da kontrollü bir şekilde, okul hayatında kontrollü bir şekilde götüreceğiz.
Hayatımda yine 10 numara. Örnek giyimim 10 numara. Kur'an çarpsın 10 numara bak. Keyfim ve gün 15 numara. Altının yanında, ıslak ellerinde, hatta güzel Önünde bana göre biri var. Neredesin? Kim bilir şu an neredesin? Oh. Kanka neredesin? Kim bilir şu an neredesin? Oh. Anne neredesin? Kim bilir şu an neredesin? Oh. Sen de üstüne gül koklamam. Çok zor ama yakın kendimi toplamam. Ben de böyle vicdansız kulum. Hep beraber diyoruz. Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen de üstüne gül koklama. Çok zor ama yakında kendimi toplamam.